Sağlıkta şiddet, aile sağlığı merkezleri.
Sağlıkta şiddet konusunda aile sağlığı merkezleri çok daha dezavantajlı. Çünkü hastanelerde veya üniversitelerde bir şekilde güvenlik personeli veya belirli bir güvenlik aşamalarından bahsedebiliyoruz. Orada dahi bu güvenlik sistemi işe yaramamakta ve her gün e, binlerce sağlık çalışanına sözel veya fiziki şiddet uygulanmakta. Aile sağlığı merkezinde ne bir güvenlik personeli var ne de bir güvenlik şeridi var. Bizler direkt hastayla e, karşı karşıyayız. Sağlık hizmetini verirken hastalarla birlikteyiz. Ancak e, kabul edelim ki Türkiye'de bir şiddete eğilim var. Bu eğilimde ilk nefesten son nefese kadar biz sağlık çalışanları, hekimler sürekli hastalarımızla beraberiz. Sağlıkta, eğitimde özellikle sağlıkta şiddetin hiçbir şekilde olmaması lazım. Çünkü hiçbir yerde olmaması lazım.
Hiçbir yerde olmasın.
Ancak şiddete uğrayan sağlık çalışanlarının moral ve motivasyonları bitmiş durumda. Bununla birlikte şiddete uğrayabilirim diye her gün poliklinik yapmak, sağlık hizmeti sunmak artık imkansız hale gelmiştir.
Peki.